Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Gorilla Tag ama Infection Mod Part ikiyi çekiyoruz. Evet, bu aşırı fazla uzadı, hatta o kadar çok uzadı ki ben bu cümleyi üç kez üç kez falan söyledim artık. Ne kadar söylediğimi bile bilmiyorum.
Aynen.
Yok.
Videoyu beş videoyu üç kez tekrar yapmak zorunda kaldık. Şimdi bu üçüncü oluyor.
Yok. Ee, sesten dolayı bir kez oldu. Yok sesten dolayı bir kez oldu. Yok yer bulamadık. Yok ben kolumu çarptım falan filan. İşte artık ama sonunda bu part iki gelecek. Bir bug vardı. Ee, bizim konuştuklarımızı duyamıyordunuz.
Aynen.
Onu da düzelttik. WhatsApp'tan dolayıymış.
Bruh.
Evet.
Ben başlatıyorum. Kim ebe olacak bu arada?
Ha?
Sen ebe olacaksın lan.
Evet. Kerem'e böyle benim. Arkadaşlar neden ben ebe oluyorum diye sorarsanız part birde Kerem ebe olmuştu. Şimdi o zaman ondan dolayı ben ebe olacağım. Şöyle şunu alalım.
Saylan.
Hı. Evet Kerem, sayıyorum kaç. Kural olarak da haritanın dışına çıkamaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Ömer Hasan son saklanamıyor. Ha bu arada çıkamaz derken şuradaki delikten de çıkamaz. Ve bu adam nereye gitti? Şuradan.
Ya bak oldu.
Sesi geliyor ama uzaktan geliyor.
Yukarı baksana kardeş.
Yukarı bakmak için zaten çıkıyorum. Aa! Ya en çıkamadığım yere çıktı. Ya her yere çıkabiliyorum ama bir tek oraya çıkamıyorum.
Bruh.
Lan.
Çok iyi lan.
Bruh.
Lan.
Bruh.
Kendini düşürecek ya harika hava hava atacağım diye.
Bak harbi kendime. Ne yap? <laughs> Yok. Yıkış şekline bak ya.
Sonunda
Ya.
kırk yıl sonra. Aa! kırk yılın başı bir şey başardık. Onu da mahvettik ya.
Ay. Senin artık Yusuf değil adın.
Ne?
Mahmut.
Ya. Kanal ismini de Mahmut'la Mahmut iki koyak. Ananın.
Anladım. Ya powerbank var ya, yapamıyorum.
Ha bu arada arkadaşlar Kerem'i rezil etmek için diyorum bunu. Şu arkadaş, şu Kerem denilen arkadaş top ben onu o arkadaşı ben bugün sekiz kere aradım. Bakın saydım hatta. O sekiz kere aradım. Ama adam çoğuna cevap verdi ama yok neymiş yemek yiyecekmiş, yok neymiş pazara gidecekmiş. Adam böyle toplam sekiz saat falan bana bahane buldu.
Ay.
Sonunda da bu oh sonra da akşam girmeyi başarabildik. Şu an akşam.
Allah Allah.
Ve adamın şarjı yirmi. Yani insan bir şarja takar. Ve ben daha az önce çok pis vurdum.
Uh-oh. Çok pis burun. Ya. Bir dakika. Hadi. Ha, yok pardon.
Havyar.
Ne ne ne? Dun dun. Dun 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 dun.
Oh.
Ne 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 ne.
Ya yeter. Abi sen ne yaşıyorsun? Bu ne yaşıyor arkadaşlar? Al.
Bütün evim boşa gitti.
<laughs> Adam iki saat orada çalıştı. Ananı.
Lan. Ya kardeş.
Hop. Hölö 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 hölö. Al. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar ben yerimi değiş.
Uh-oh.
Arkadaşlar ben yerimi değiştirip geldim, devam ediyoruz.
Eh.
Oyun kasıyor lan. Lan elim baga girdi.
Eliniz tövbe ya. Ya.
Aslanlar. Kendileri.
Aslan kral. Çıkamazsa ben neyim ya? Şu pislik yere çıkma demesi yok mu?
Artık yasak koyacağım oraya çık çıkamazsın diye.
Oha yok.
Lan!
Allah be.
Sen orada görmedin ama abidik gubidik bir şey oldu.
Ne oldu? <laughs> Abidik gubidik. Arkadaşlar bir daha. Bir dakika. Tamam şimdi. Nerede lan? Tezgah. Tezgah lan bu. Top. Tezgah lan bu.
Oğlum oyun kasıyor.
Gel lan buraya. Ne?
Oyun kasıyor.
Nasıl kasıyor lan?
Oğlum internetin yanındayım lan.
Ya. Abi konuşma ya.
Ne konuşmaması hele, video çekiyorum.
Senin yüzünden duyamadım. Aa. Ya kardeş ya.
Lan.
Goril Jackson.
Fela abidik gubidik şeyler diyorsun. Ya minik ses diye bir şey mi olur? Ah!
Yusuf'un özel sözü arkadaşlar, abidik gubidik.
Benim illa ki oradan çıkacağımı mı zannediyorsun? Hay minik sesine Ela ya. Yeter. Lan. Ya.
Ya.
Yani en sinir bozucu şeyi.
Hayır ya. Ya.
Aa! Ha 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 ha.
Gülmekten oynayamıyorum ya.
Formda bir tutuk ılıkar.
Nereye?
Anlattı. İlk defa bak bir işe yaradı. Lan. Abi benim <laughs> oyun kasıyor ya. Var ya odamda daha iyi çekiyor internet. Anne kendimi mi yaralayayım?
Hadi. Yes. Arkadaşlar babam arıyor da. Hadi. Yes.
Kerem arkana bak. Ah!
Ye dondu. Kolum kolum. Bence madene gidelim ha.
Hı, tamam. Da bu kısa oldu neyse.
Arkadaşlar madene gideceğiz de.
Sen konuşma.
Arkadaşlar şimdi madene gideceğiz çünkü neden olmasın yani.
Dur dur.
Neymiş ya ya?
Evet arkadaşlar, Kerem'in gelmesini beklerken Kerem şurada. Ayarlayayım.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki,
Dur kamera ayarlayayım. Ya.
on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi.
on beş oğlum, on beş.
on sekizden yirmiye yirmiye geçmem peki. Şimdi neredeymiş bu?
Ananas, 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 ananas. Abi.
Nerede lan?
Ay harika oldu.
İpucu versene.
Bilmiyorum.
Ay harika.
Bir dakika.
Aha, hop bu sana. Kas. Anne abimin olduğu yer artık abimin olduğu yer yasak bölge çünkü sana saklanıyor.
İpucu ver lan. Konuş. Aha. İpucumu aldım. Nerede olduğunu gördüm. Merhaba.
Ya.
Aa, aa.
Ben seni o e, beyaz
Hadi. Ah yes.
zaten kutularımı yapmak istedi.
Yes ya hadi hadi yes.
Kutularımı yapmak istedi. Çünkü ben tatlı tatlı alacağım.
Oha. Yuh. Yuh.
Yani kemiğin üstünde mavi bir taş olacağı hali yok ya.
Anne bu arada sen istersen benim kullandıklarımı da kullanabilirsin.
Hadi.
Ah.
Ah. Bu arada Yusuf.
Hı.
A zaten boss dediği şey ghostlar var ya, ghost.
<laughs>
Onlar onlarmış. Dedim ben onlar yalan diye.
Eğer otuz abone olursak bakarız. Ya da bilmem, otuz beş de olabilir. Ama şunu söyleyeyim ki bu video kırk görüntülenme olsun, part üç gelir.
Yavaş.
Part üç gelecek. Evet ya.
Ben altmış görüntülenme oldu, ne diyorsun? Alta düştü galiba. Aynen. Be Allah. Göster. Hadi. Hadi. Yavaş. Yavaş yavaş geliyor. <laughs>
Ya. Canıma değsin.
Ben gidiyorum.
Ya oğlum göremiyorum ki ben.
Ben gidiyorum.
Hı.
Oha bok yiyor beni burada. Ben şöyle gideyim.
Hangi tünelde oğlum o?
Beni hiç göremezsin bu arada. Gördün.
Seleme. Aykut.
Celil. Celil.
Ya yuh. Kerem bu arada bug oldu orada.
Bak dediğin de normal bir şey.
Da yani aramızda bir metre varken ebeledin.
Aynısı City'de olmuştu.
Hmm. Sonlarda.
Yusuf.
Hı.
Bitirelim bence. Çünkü yirmi senin, senin kaç dakika oldu?
Tamamdır. Ee, dur. on dört dakika olmuş.
Benim yirmi.
Hı. Tamam. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz.
Arkadaşlar.
Eğer dediğim gibi otuz görüntülenme olursa part üç gelecek.
Evet. Evet arkadaşlar, oradan da göster.
Hı hı. Bir de şöyle otuz, e, abone eğer diyelim otuz abone olursak e, şey yapacağız.
Bu arada bu bu video P O V olacak değil mi?
E, eğer otuz abone olursak otuz abone özel bir video çekeceğiz. Son olarak bir de profil fotoğrafımız de- değişecek.
Evet.
Evet Kerem.
O zaman hadi.
bir, iki, üç. Bye bye.